Star TV'de ekranlara gelen Yalı Çapkını dizisi 3. bölümüyle de izleyenlerden geçer not aldı. Reytinglerde müthiş rakamlar yakalayan diziye ilgi her geçen bölüm büyüyor. Diğer yandan diziyle ilgili dikkat çeken bir detayı sizlerle paylaşacağız. Son bölümde konuşamayan Sultan karakterinin oğluna dikkat çekildi ve bu çocuğun Ferit'in oğlu olabileceğinden söz etmiştik. Ama bu bölüm bu ihtimali biraz daha çürüten bir detaya yer verildi. Çocuk Sultan ve İbrahim'den. Zaten gidişattan anlaşılacağı üzere Sultan ile Ferit birlikte olmuş. Sultan'ın Seyran'ı çekememezliği bu yüzden. Yani Sultan Ferit'e halen aşık. İşte sosyal medyada yer alan bir iddiaya göre bu ilişki sırasında muhtemelen çocuk Sultan ve Ferit'i uygunsuz bir şekilde gördüğü için konuşamıyor. Bu birlikteliklere tanık olan çocukların bir süre konuşamadığına dair detaylara bazı dizilerde de tanık olmuştuk. Çocuk muhtemelen Seyran'ın yardımı ile iyileşecek.